Arkadaşlar selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Duhan ve Ege ile beraber yine tarayıcı oyunları oynuyoruz. Değişik oyunlar deneyeceğiz bakalım. Hazırsanız başlayalım.
Evet, başlayalım. Yine dandik oyunlar var burada.
Evet.
Bir de ben size bir şarkı patlatayım mı?
Evet.
Ege size bir şarkı patlatacakmış. Hadi bakalım, patlat bir şarkı babacığım.
Gitarıyla, oyuncak gitarıyla.
Çal bakalım. Bu parçanın adı ne oğlum? Hangi şarkıyı çaldın şimdi bize?
Ee, ne bileyim ben.
<laughs> Ne bileyim ben, rastgele bir şeyler salladı. Arkadaşlar biz de bir, bir hafta on gündür video atmıyorduk. Malum bayram tatili, biz de tatil yaptık. Bayağı bir eğlendik. Sizin de bayramınız güzel geçmiştir inşallah. Evet, hangi oyundan başlayalım Duhan? Ne yapalım?
Baba böyle hepsi değişik.
Buradakilerin bazılarını denedik.
Baba, baba,
Evet.
Evet.
benim merak ettiklerimi ben oynayayım mı?
Tamam, senin merak ettiklerini sen oyna. Duhan'ın merak ettiklerini o oynasın. Şimdi ilk önce ben bir tane başlayayım.
Yok ben tam sonra ben.
Olur mu? Tamam, bir dakika. Önce ben seçeceğim. Bak şu Shrek benim ilgimi çekti. Bunu daha önce denemedik.
Shrek into Wars.
Tamam mı? Şu şeyden başlayacağım ben ya. Shrek'i bir deneyeceğim bakalım, tamam mı? Bu ne?
Aa bu, Bunu
Derin derin nefes alıyor böyle.
Ha, bunu oynamıştık galiba. Kalp atlıyorduk.
Kalp mi? O ekran çok hızlı dönüyor. Ha, kalbi aldım şu anda, bir evdeyim.
bu sefer de galiba siyah oluyor.
Şöyle level üç diyor oğlum. Biz bunu oynadık mı daha önce? Nasıl level üç oldu bu?
Bilmiyorum. Tamam. Level geçtik level'e.
Complete, tamam.
Baba,
Şu an dört tane mi kalp toplamamız lazım?
Evet.
Tamam. Efendim Ege, söyle söyle, dinliyorum ben seni.
Bir
Hangi kapıya gideyim?
yedi olduğunda sudaki sayı yedi olduğunda abiminkine geçelim mi?
geliyor.
Ege bir şey geliyor. Aa!
Şey gördüm.
Burada galiba, bir dakika.
Kanlı siyah.
Bak, kanlı Shrek geliyor.
Aa!
Kaç. Bu kapıya gireceğim. Buraya gireceğim.
Ana!
Oğlum nasıl ya? Nasıl? Oğlum. What the?
Lan.
Oğlum iki tane Shrek var. Şu an önümü görmüyorum. Nereye koşuyorum? Bu nasıl bir şeydi şimdi?
Hello
Hello
Bu nasıl bir şey?
neighbor'daki.
Hello Neighbor'daki gibi oldu aynı.
Neighbor'daki.
Da niye iki tane var? Ben onu anlamadım. Hani bir tane olur. Neyse, bir kere daha deneyeceğim. Geçemezsem başka bir oyuna geçelim, tamam mı?
Tamam.
Tamam. Allah'ım inşallah geçer.
Şimdi bak, iki tane aldım zaten şu anda.
Buradan çıkabilir. Çıkmadı.
İki tane aldım zaten şu anda. Geçeceğim galiba.
Tamam.
Bu üç.
Sonuncu. Sonuncu.
Burası çıkmaz şey oğlum. Başka kapı yok zaten oğlum.
Oradan çıkacak.
Şaka mı yapıyorsun?
Baba çıkacak.
Dı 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 ses gelince çık çıkıyor.
Ben oğlum bu mouse çok hızlı dönüyor. Ben aynı yerlere mi geziyorum sürekli, anlamadım ki ya.
Galiba.
Baba ölmeyi kabul et.
Bak. Ya bir dakika, ben olduğum yerde dönüyorum galiba sürekli. Kayboldum şu an. Gerçekten kayboldum ya. Şu karşıdaki kapıya girmedik galiba. Bu sefer buna gireceğim.
Gir, girdik girmedik. Girdik.
Neyse, hep düz gideyim ben. Gerçekten kayboldum.
Aa, orada son tamam.
Buldum, buldum. Yes, tamam, bak Shrek geliyor.
Oradaymış orada.
Hemen geçelim bölümü.
Level beş.
Şu an beş tane toplamam lazım.
Bunu babam hayatta yapamaz herhalde.
Yapamam mı Ege?
Evet.
bir.
Yapamam mı? Emin misin?
bir.
Beş.
Bak bu sesler artmaya başladı. Tehlikeli bir şeyler olacak şimdi yine. Kesin Shrek gelecek.
İki.
Kanlı Shrek al.
Aha.
Al geldi. Al geldi.
Baba
Şuradan
Ya çok
level
da çıksın.
çok yavaş koşuyor.
He, oyundan da çıkar inşallah.
level dörtte bile iki tane geldiyse şimdi üç tane çıkar.
Evet. Dur dur yırttım galiba. Ya labirent gibi yapmışlar.
Baba.
İnsan bir şuraya Allah yakalandım.
Aa!
Neyse.
Diğer oyuna geçelim bence.
Diğer oyuna geçelim.
Böyle yapıyor.
Hadi. Başka. Evet şimdi sırayla Ege.
Ben.
Önce Ege seçsin. Ege küçük sen büyüksün ya.
Aa, tamam.
Ege hadi seç hangi oyun?
Ee,
Ege sakın şunu seçme.
Bak buradan başka oyunlar da var. Başka oyunda bakabiliriz istersen. Ana sayfada başka oyunlar da var.
diğer sayfalara geçelim mi oradaki?
Tamam dur diğer sayfalara bakalım. Bu arada arkadaşlar oyun nokta i o diye bir web sitesinden oynuyoruz. Böyle bir anlaşmamız falan yok. Reklam falan almadık yani. Sadece beğendiğimiz için buradan oynuyoruz. Buradaki oyunları beğendik. Hadi bak bakalım.
Ee,
Seç buradan bir tane. Bak burada Spider-Man'li bir şeyler de var.
altıncı mi?
İniyorum tamam.
Ben şu tahtalı oyunu beğendim.
Bu mu?
Evet.
Bu mu?
Bu.
Ben bunu biliyorum.
Daha önce oynadın mı bunu Ege? Doğru söyle. Bir dakika dur. Bekle bir.
Biliyorum, ben de YouTube'da gördüm.
Bekle bir. Gördün mü? Sen bunu oynadın mı daha önce Ege?
Ee, Ege bu bizim bildiğimizle aynı değil abicim.
Ege ne atıyorsun şu an? Bir şey fırlat. Ha. Ege öyle zıplayarak onun üstünden geçeceksin galiba.
Ya da eğilerek.
Ama nasıl olduğunu ben de anlamadım. Bir o şeyin üstüne, kayanın üstüne tut bakalım. Bir bırak önce mouse'u. Ha?
Heh.
Ha? Öyle atlaya atlaya gideceğim bence.
Ege çok fazla döndürüyorsun.
Evet. Öyle zıplata zıplata. Heh, çevir mouse'u. Heh.
Tamam, bir tane topladın.
Ege öğrendim biraz, hadi bakalım. Yapabilirsin hadi. Bak böyle çevir mouse'u, şöyle çevir. Şöyle çevirerek geçebilirsin bence.
Aa, tamam.
Baba ne dediğini?
Ben deneyeyim mi bir kere? Atla atla. Heh. Atla.
Ay ikinciyi de toplayacağım derken.
Ege var ya, ben burayı nasıl geçerim biliyor musun? Böyle hızlı hızlı pro gibi geçebilirim ha, haberin olsun.
Ben de.
Bence bu kolay bir oyun yani.
Ay ay.
Ege çıkamıyor ya.
Ver. Ver bana ver.
Baba.
Bakın. Bakın şimdi iyi izleyin arkadaşlar. Tamam hiç oynamadım.
Hayır baba.
Tabii babamın oynayışını da görüyorsunuz.
Bak böyle çevirttireceksin işte oğlum. Mantık bu, tırmanmak işte bak.
Ee, pardon.
Şimdi bu hangi yerden gideceksin?
Evet şu an batırdım. O kadar da kolay değilmiş arkadaşlar. Göründüğü gibi değil bu arada.
Evet.
Şöyle. Şöyle.
Baba bak bana bak.
Oğlum çok zormuş lan, bir dakika.
Dik olduğu için biraz zor.
Aa oradan geçmek zor ama bak. Buradan geçerim. Buradan da geçerim. Lan çıksana.
<laughs> Baba.
Oğlum gerçekten bu kadar zorlanacağımı tahmin etmemiştim ha. Ulan sen de ne bakayım. Oğlum gerçekten kolay değil bak ha. Çok zor. Göründüğü gibi değil, haberin olsun.
Pardon.
W A S D ile bir şey olmuyor değil mi?
Hayır hayır, sadece mouse'la. Mouse'u şöyle çevirttirmen lazım yani. Tam tur döndür yani mouse'u şöyle.
What?
Babacım bak bak. Mouse'a bak. Bak. Şöyle.
He, tamam.
Tamam mı?
Hı hı.
Şöyle yani bak. Şuradan bir geçebilsem. Allah neredeyse geçiyordum ha. Oğlum çevirsene mouse'u. Yuvarlak çiz. Mouse'la yuvarlak çiz yani. Heh, heh, yuvarlak çiz öyle. <laughs> Ne oldu Ege, biz geçemeyince hoşuna mı gitti?
<laughs>
Ege'ye sen geçemedin yapamadın dedik. Biz de geçemeyince hoşuna gitti Ege'nin.
Lan takıldım.
Neyse biz bu oyundan çıkalım bence. Bu bize göre değil.
Bence ben sevmedim bunu zaten.
Tamam mı? Bakalım başka oyun bakalım hadi.
Ben bayağı sevdim.
Tamam, sıra bende o zaman.
Tamam hadi sen seç. Az önceki sayfadan mı seçmek istiyorsun?
Evet, az önceki sayfadan.
Tamam bir dakika oraya gelelim önce bir. Bir saniye.
Ben de bu sayfayı çok
Ah.
Heh.
severim.
Ya da buradan seçmeyeyim.
Tamam ana sayfaya gidelim işte. Burada bir sürü oyun var da sayfa sayfa aramamız lazım.
Heh. Tamam.
Al bak kendin.
Ee, Ne olabilir? Şu merak ettim. Şunu oynayayım mı?
Minecraft Dropper. Ya sen de gidiyorsun geliyorsun Minecraft buluyorsun. Hadi dene.
<laughs>
Hadi dene bakalım. Orada Ege şey de vardı.
Şimdi oyna.
Ne?
Skibidi tuvalet vardı.
Ee, ben bir dahakine skibidi tuvalet deneyeceğim.
Aa, dur bakalım.
Tamam.
Ama ben de bunu çok merak etmiştim.
Play de.
Play. A V A S D.
Yanlışlıkla ben...
Ne yapacaksın şu an? Aşağıya doğru düşüyor.
He, anladım.
E E Ha, onlara çarpmamaya çalışacaksın.
Bak engel gelecek, engellere değersek.
E bu da güzelmiş ama bu bir öncekine göre daha kolay bir oyun bence.
Evet.
üç canım var, daha hiç çarpmadın. E az önce çarptın sanki sen.
Yo, çarpmadım.
Üstünden geçtin.
Kim demiş?
Nasıl oldu?
Kim demiş?
Duvarlarda da bir şeyler çıkıyor.
Ah.
Bir anlam ifade ediyor mu?
Ah şey ateş topu çıktı ama şu an
Onları, onları alırsan onlar alınmıyor mu? Puan falan değil mi onlar?
olunuyor galiba ama ah ya baba ya aldırdın beni.
Aa, canın gitti. Ben şey sandım onu, Joker puan falan sandım arkadaşlar.
Ya almayacağım onları.
Nereden bileyim ya? Bak gittikçe artıyor, daha hızlı geliyor ama.
Allah bir değdim bir kere.
Aa gitti. Tek canın kaldı.
Aa, öldüm.
Gitti. Tamam.
Yüz otuz.
Bir de ben deneyeyim mi?
Sen de mi oynayacaksın? Tamam hadi dene. Bir dakika bekle.
Skorum yüz otuz benim. Bakalım Ege beni geçebilecek mi?
Ege şeyle şu tuşlarla bak. Mouse'la işin yok, o tuşlarla. Aynen onlarla. Tamam, mouse'la, mouse'la oynamana gerek yok. Sadece klavyedeki tuşlarla.
Ege ölür hemen.
Ege ağzı açık oynuyor şu anda ya. Bir canın gitti.
Aa, bir tane bir tane bitti.
Ege çarpma. İki canın gitti. Ege kaç kaç.
Oyun kasıyor. Ben ne?
Oyun mu kasıyor? Ne oldu lan?
Oyun dondu.
Aa, oyun dondu gerçekten. Öldün bence sen zaten. Bak şuna çarpıyordun zaten.
Evet.
Neyse.
Öldün. kırk bir yaptı Ege.
Tamam. Sıra bende mi şimdi? Ben mi deneyeceğim?
Evet sıra sende, evet.
Bu neymiş ya? Craft Runner.
Craft Runner.
Değişik bir şeymiş. Neyse üçüncü sayfaya gidelim şöyle direkt. İlginç bir şeyler bulacağım şimdi, tamam mı?
Aşağı in bakalım.
Bu ne? Bak Puppy Time var. Böyle bir şey var bir de. Ege sence ne deneyeyim? Shrek denedik zaten. Ege sence ne deneyeyim?
Dörde geçelim.
Baba su örümcek adamlığı bayağı merak ettim.
Heh. Örümcek adam mı?
Yok skibidi tuvalet.
Ya.
Aa, Skibidi Tuvalet.
Yok. Sonic.
Sonic mi? Dur önce Skibidi Tuvalet'i deneyeceğim, sonra Sonic'i deneyeceğim, tamam mı?
Hayır, bir tane deneyebilirsin sadece.
Tamam ya, ben babayım oğlum, ben iki defa deneyebilirim yani.
En küçüğünüzün ben de dört.
Aa bir dakika. Bun, bunları savaştıracağız galiba. Bayağı da bölüm varmış baksana, birinci bölüm diyor.
Bir.
Oğlum bu ne?
Ha biz skibidi tuvaletiz.
Adamın kafası uzadı, bu ne lan? Bu ne oğlum?
Bak çok güzel. Değmemen lazım oralara.
Ha, tuğlalara değmeyeceğiz mi?
Evet.
Ege bu oyun... Ana değdim lan.
Değdin.
Dur dur. Alışamadım daha.
Çok güzel lan.
Baba daha.
Oğlum bu nasıl bir oyun böyle Ege?
Daha baba sen orayı mı geçemiyor?
Ana. İyi de ben mouse'u gezdirdiğim yerden gitmiyor ki, daha uzun şey yapıyor sonra. Biraz kontrol etmesi zor bunda.
Tamam geçtim birinci levele.
Tamam ilk turu geçtim. Alışmam biraz zaman aldı ya.
Bu zor baba. Bunu geçemezsin bence.
Oy burası evet biraz zormuş. Evet skibidi kafalarla.
Niye buradan gittin ki?
Al oğlum geçtim.
Ama
Yeah, geçemezsin dedim, tekte geçtim be.
of bu zor.
Skibidi skibidi skibidi. Hadi bakalım. Şu bir.
Şu
Şu iki. Bak buradan hemen bir zoo dönüşü.
Zoo dönüşü?
Yes. Hepsini yendim.
Bu değil mi o?
Yok zoo.
<laughs>
Oğlum burası çok zor.
Yok bu.
Allah duvara çarptım.
Aa, ben burayı yaparım ha.
Deneyeceğim mi? Denemek isteyen var mı? Hadi
Dene ben ben.
Ben.
Duhan dene.
Tamam abin denesin sonra sen dene.
Tamam.
Tamam mı? Hemen çevir.
Oo! Ya orası çok küçük.
Oo oğlum alttan gitseydin ya. Üst çok küçüktü.
Tamam tamam.
A, onu al.
İlk şuradan başlayacağım.
He olur en son ona git. Bak orası hemen geri çevir mouse'u. Heh, alttan alttan. Vay. Nasıl geçtim be?
<laughs>
İyi
Bu da ben.
Ege'de ne?
geçti abin ha. Hadi bunu Ege denesin.
Aa, spider şey oldu bizim tuvalet.
Ege değişti ha. Skibidi değişti Ege.
E burası kolay tabii yani.
Ya bu kolaydı, biraz basitti. Ege burası zor.
Altı.
Burası zor.
Ege burayı geçemeyebilir.
Ya ne yaptın, tuğlaya çarpacaksın.
Dur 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 dur.
Ege öldü.
Tamam dene bir daha dene hadi.
Ölür ama yine.
Aa
Bak.
Ya.
neredeyse alıyordun ya.
Duvara ben deneyeceğim.
Hadi bir kere daha denesin. Ege bir kere daha denesin ya.
Tamam. Dene Ege.
Sen geçtin oğlum, sen öğrendin, Ege yapamadı dur. Ege ne yaptın?
Mantıklı.
Mouse'u kaybettin oğlum.
What?
<laughs> Tamam bir daha devam et. Bir şey olmuyor, devam ediyor.
Dön hemen. Aferin.
Helal. Neyse az kalmıştı.
Dur dur. Ben de deneyeceğim.
Tamam dene hadi.
Bu kolay aslında.
Öylece görürüm olayı.
Ölerken görürüm hadi.
Ölmedim, görmedim.
Ne deneyelim şimdi?
Sıra bende.
Sonic.
Sıra
Tamam
Sıra bende.
bende.
dur, Sonic'i bir kere deneyeceğim.
Ha tamam. Sonic Runner oyunu.
Sonic'i bir kere deneyeceğim. Ondan sonra başka oyun bakarız, tamam mı? Sonic'i merak ettim ben de. Aa bu Sonic'in bayağı eski oyunu gibi.
Aa. V A S D ile mi?
Evet.
Bağ üst.
Hatta sadece aa ben onu şey sandım, alınacak bir şey sandım ya, pardon.
Alt, alt, alt.
Zaten çok beğenmedim ben bu oyunu.
Tap. Ben beğendim. Ben geçerim bunu.
Sadece aşağı yukarı yapabiliyorsun bu arada. Sağa sola yapamıyorsun zaten ya.
Biliyorum.
Kendi gidiyor yani. Şuna çarpmayacağız değil mi?
Hiçbir şey yapmayacağız.
Şu ne? Çarpmayacağız mı ona da?
Dene gör.
Emin misin?
Ben bilmiyorum.
Ne bileyim, alacağımız bir şey mi acaba dedim. E bu hızlı koşma falan. Allah oğlum mouse'a tıkladım aşağıya indi ya.
Bana versene be.
Kaybettin.
Şunu merak ettim.
Ay bak buradan yap işte. Mouse'a tıklayınca mı? Aa Ege.
Aa.
Bir şey değil ki o.
Nereye tıkladın Ege onu? Oğlum.
Sudaki.
Aa, takla atıyor.
Aa dur dur bir dakika. Aa. <laughs> Niye bu kadar şok olduk, şaşırdık acaba?
<laughs> Bak onlar puan veriyor, onları alacağız.
Ha bunları alıyorum.
Hı hı.
Tamam. Sen az önce dene de gör falan demiştin bana bu arada.
Evet.
Lan basmıştım ya.
Onlar dikenli.
Neyse bu çok güzel bir oyun değilmiş ya. Çıkıyorum.
Çık.
Baba sıra bende.
Tamam dur oyun seç hadi. Ben açayım.
Ee,
Ben bunu çok yok göstermeyeyim, Ege oynar şimdi.
dur. Üçüncü sıraya gelelim mi?
Üçüncü sayfaya mı?
Hı hı.
Burada mı bir şey görmüştün?
Hı hı.
Bu mu?
Su, evet, bunu ben oynayacağım.
Yemek simülatörü diyor. Yeme simülatörü diyor Ege.
Simülatörleri çok sevdiğim için.
Evet Ege simülatör oyunlarına bayılıyor arkadaşlar. Roblox'ta da hep simülatör oyunları oynuyor.
Mi.
Hehe.
Hep Roblox'ta seni oynarken hep simülatör çıkıyor önüme.
Seç. Bir.
Bir, level bir.
Ne yedireceksin şimdi buna? Ekmek mi oğlum o ne? Oğlum kocaman ağzı var, oraya sokamadın ya.
Boğazından geçireceğim.
<laughs> Baba çok zor.
Boğazından geçir.
Ya ha Ege. Nasıl sokamıyorsun Ege?
Baba sen oynayacağın hayatta geçemezsin.
Ben tekte geçerim.
Gerçekten mi?
Ben tekte geçerim.
Çok zor baba.
Ya tamam. Sen ipi çok uzatıyorsun ya. Biraz ipi çek. Aha.
Ay geçti.
Girdi gibi. Tam tam oldu gibi.
Oldu.
Reklam çıktı.
Ben tekte geçerim orayı.
Çok zor.
Aynen tek tek yaşarsınız.
Burada hamburger yedireceksin.
Burgerini severim.
Oğlum
Ama bütün parçalarını açacağım. Bu kolay ya.
bu kolay, kocaman şeyi var.
Kolay.
Hepsini aynı anda mı atman gerekiyordu ya? Böyle tek tek mi oluyor?
Yok, aa, sıra sıra oluyor.
O ne öyle incecik? Bak köfteyi attı, kaşar havaya uçtu.
Marul da o.
Al gel oğlum.
Basılı tutsana Ege.
Ege bu, burası kolaydı.
Ekmeği.
Ağzı kocaman, görmüyor musun?
Al bakalım onu da.
Tabağı alacağım.
Tabağı da yedirmezsin inşallah adama.
Dur, ilk tabağı.
Hadi ilk ekmeği al.
Ekmek gitti.
Tabak alınmıyor ki.
Tabak alınmıyor mu?
Aa.
Ha.
Ay senin.
Tamam.
İyi. Oğlum atsana.
Bu kolaydı.
Kapat reklamı.
Kapat reklamı.
Şimdi ne çıkacak acaba?
Ne diyeceğim?
Tam bitti bitti değişiyor. E bu da çok kolay.
Aa, balığı severim.
Oradan aa tam oradan geçiyor işte. Ya bu ne Ege? Bu çok kolay. Bu çok basit Ege.
Sen de gel.
E balıklar aşağıya gidiyor yine.
Çok kolaydı.
El!
Orada kalıyor balıklar. Ege önce alttakini tutsana.
Hayır baba, kuş onu sindiriyor. Şey olarak çıkıyor, söylemeyeyim şimdi.
Tekrar çıkartıyor mu yani sindiriyor?
Aynen evet.
Pek sinmişe benzemiyor mu?
<laughs> Değil.
Ha, üç tane mi gerekiyormuş sadece?
Galiba. Bu oyun sıkıcıymış. Ben çok beğenmedim.
Tamam buradan çıkalım.
Evet Ege, hadi değiştirelim, başka oynayalım, tamam mı?
O zaman ben de sıra şimdi.
Hadi abine ver. Abin denesin bir tane.
Ver bakalım.
Evet Duhan, sıra sende. Hadi ne deneyeceksin?
Şimdi ben dördüncü sayfaya gideceğim bir daha.
Dördü bakmıştık zaten. Beşe geç istersen.
Ama dörtte bir şey görmüştüm ben. Baba bu oyun çok güzel.
Bu şey katil kim oyunu gibi falan mı? Öyle bir şey mi?
Evet öyle bir şey. Kralı arkadan öldürüyorsun, sonra kral sen oluyorsun. Ama bu aynısı değil galiba benim bildiğimle.
Dene bakalım.
Hı.
Katil Mafya oyunun adı.
Göreceğim. Neyle şey yapıyoruz? Bıçağı şey yapıyoruz.
Bakıyor şu an sana.
Bak. Döndüğü böyle gözünü yönelttiği zaman bırakacağız. Bak bıraktık.
He.
Şu yeşil şey dolduğunda bıçaklanıyor.
Baktı ama yine.
Evet. Riskli bu.
O şey otomatik mi doluyor peki? Ne zaman dolacak o üstteki?
Ben şey basıyorum böyle basılı tutuyorum. Öyle gidiyor kendi kendine.
He. Senin ayarlaman lazım yani onu. Bence bırakma. Bırakma. Bırakma.
Yes tamam.
Yes.
Şimdi mafya ben oldum. Bana arkadan bıçaklamaya gelirlerse onları durduracağım.
Bakacağım mı yani onlara?
Aha evet aynen. Bak gördüm onu, hapse götürdüler şimdi.
He. Sen mi kazandın şimdi?
Anladın mı? Ben kazanmış oluyorum. Evet ama daha devam ediyor.
Bak Space'e değil mouse'a basman gerekiyor galiba.
Evet biliyorum. Ya.
Bence bir şeyler, bir hamle yapsın adam, bir şey yapsın da öyle yakala.
<laughs> Ya.
Daha adam bir şey yapmıyordu oğlum, bekle bir.
Ama yapıyor gibi sanıyorum.
Yap.
Aa, ya.
Heh. Sana dokununca falan yap bence. Bekle bir.
Elini kaldırdığında
Bekle bir. Ya daha dokunacaktı sana.
<laughs> ya.
Biraz bekle, acele etme.
Aa, dişini şey yaptı ama orada.
Bence biraz daha bekle.
Ya ama olmuyor.
Bekle, son ana kadar bekle.
Lan.
Lan.
Ne oldu lan?
Üstüne bir şey düştü, öyle öldün. Nasıl ya?
Üstten bir şey düştü. Tuzak kurmuşlar bana ya.
Nasıl? Bir dakika, ben de oynayacağım onu ya. Dur dur. Bu oyun güzelmiş bu arada.
Babamdan sonra ben de oynayacağım.
Ben sevdim bu oyunu ha.
Evet ben bu oyunu biliyordum zaten.
Ben de biliyorum.
Ha şimdi ben mi öldürmeye çalışacağım yine?
Evet. Baba bırakmasaydın öldürürdün.
Bırakma. Yes, tamam.
Tamam ben aldım şimdi değil mi?
Hı hı.
Öldürdüm. Bu ne oğlum?
Geldi. <laughs> Ya bu ne? Bu nasıl bir tip ya?
Bu ne oğlum böyle? Nasıl bir tip bu böyle?
Vur. Bak bak bak.
Yakalandı mı şimdi?
Aa, evet yakalandı.
Evet. Tekte yakaladım bak ha.
Geldi. Mafyalar gidiyor, götürüyor.
Bunu hapise mi attık şimdi biz?
Evet.
İyi de az önce senin üstüne niye bir şey düştü öldün öyle ya?
Evet, bilmiyorum. Tuzak kurdular bana.
Lan oyunu durdurdum. Lan dur devam mı?
Devam şuna basma.
Bak farklı bir kadın geldi.
Bu kadını öldürmüştüm ben galiba.
Farklı bir kadın geldi. Bu o kadın değil.
Bak bak. Baba bakmadın ki. Al işte öldürdü seni.
Ya e, bir şey yapmadı ki yani, arkamı döndüm.
Good Poppy.
Neyse ya tamam. Ege oynayacak mı?
Olur. Benim benim.
Al bakalım.
Ege öldürebileceğim mi adamı? Dur daha bakmamıştı niye?
Niye bıraktın?
Dur.
Daha bakmadı ki. <laughs> Ege yakalandı.
<laughs> Ege daha hemen yakalandın oğlum.
Ege yakalandı ya.
Çek biraz şöyle.
Ege attılar seni hapse.
Dur tekrardan oynayacağım dur.
Tamam hadi. Yapabilirsin bence.
Bırakma, bırakma.
Bırakma bırakma. Tamam yendin.
Yes, şu an mafya sensin Ege.
Ege bak ben sana bas dediğim yerde bas, tamam mı?
Oha bu ne?
Oğlum hayaleti geldi. Hayalet geldi.
Ana.
Ana.
Hayalet senin ruh, ruhuna girdi.
Oldu lan. Ne yaptı ki? Ana.
Aha hapse attı, atacak. Aa atmadılar.
Yo kaçtılar gittiler. Ege dur.
Bu ne? Tabancası var baba arkada.
Ta silah var Ege. Bekle bir. Bekle bir. Bir hareket. Şimdi. Şimdi. Heh.
Evet.
Yakalandı. Evet.
Bizim mafya adamları da kel ya.
<clears throat>
Baba baba.
Yumurta gibi kafası var.
Efendim.
Bak siz bir şey yapmayın, ben tek de yaparım.
Tamam. Söyleme hiçbir şey. Ege.
Evet.
Şimdi bas Ege.
Samuray geldi ama hapse attılar. Bak yumurta gibi kafası var mafya adamlarının.
Ege bu arada Ege ikinciyi hapse attırdı. Biz bu kadar yapamamıştık.
Evet. Ege'yi.
Tamam karışmayın kendim yapacağım diyor. Hadi bakalım.
Bence o içecekler zehirli. Bakacağız bak.
Yakalayamadın Ege.
Tam vururken bak.
Şimdi.
Dur.
Şimdi.
Şimdi.
Hani söylemeyecektik, kendi yapacaktı oğlum hani.
<laughs> Ya. <laughs>
Tam söyleme.
Aha.
Galiba yakalandı.
Bak.
Ege bizden iyi oynuyor lan.
Yumurta keller aldı gitti ya. Oha.
Ege bizden iyi oynuyor.
Biz sen siz bize karışmayın.
Tamam karışmıyorum.
Yine bu kadın geldi. Aa, Ege öldü.
Ya.
Bu kadın tehlikeli demiştim.
<laughs> Cadı, cadıya dönüştü, seni
Ya.
Yakalandı. Bu oyun güzelmiş gerçekten.
öldürdü.
Bunu beğendim ben. Tamam.
Evet, ben de.
Bence bugünlük bu kadar yeter.
Bence de.
Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olup videoyu like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.